Zona hastalığı nedir? Zona, ciltte ağrı, kaşıntı ve sıvı dolu kabarcıkların oluşmasına yol açan viral bir enfeksiyon olup, varicella zoster virüsünün, su çiçeğine neden olan virüs, yeniden aktif hale gelmesiyle ortaya çıkar. Bu hastalık genellikle vücudun bir tarafında, belirli bir bölgeyi etkileyerek, çizgisel bir şekilde döküntülerin oluşmasına yol açar. Zona, başlangıçta ağrı, kaşıntı ve hassasiyet ile kendini belli ederken, kısa süre içinde içi sıvı dolu kabarcıklara dönüşen kırmızı döküntüler de görülür. Bunun yanı sıra ateş, baş ağrısı ve genel yorgunluk gibi semptomlar da hastalığa eşlik edebilir. Zona hastalığının sebepleri. Zona hastalığı, daha önce su çiçeği geçirmiş kişilerde varicella zoster virüsünün sinir hücrelerinde uykuda kalması ve sonrasında tekrar aktif hale gelmesiyle meydana gelir. Bu virüs, bağışıklık sistemi zayıfladığında, yaşlanma, grip gibi enfeksiyonlar, H I V, A I D S gibi hastalıklar veya kanser tedavileri gibi durumlarla aktive olabilir. Özellikle yaş ilerledikçe, elli yaş ve üzerindeki kişilerde zona riski artar. seksen yaşına gelmiş bir kişinin zona olma ihtimali oldukça yüksektir. Zona hastalığının belirtileri. Zona hastalığının en yaygın belirtileri şunlardır. Etkilenen bölgede ağrı, karıncalanma ve yanma hissi. Kaşıntılı kırmızı döküntüler. Sıvı dolu kabarcıklar. Ateş, baş ağrısı, ışığa duyarlılık. Yorgunluk ve tükenmişlik hissi. Döküntüler genellikle üç dört gün içinde su dolu kabarcıklara dönüşür ve yaklaşık on gün içinde kurur. İlk üç hafta içinde kabuklar düşer. Zona hastalığının teşhisi. Zona hastalığının teşhisi genellikle fiziksel muayene ile konulur. Nadir durumlarda, döküntülerin mikroskop altında incelenmesi gerekebilir. Ancak, döküntülerin oluşması teşhis için temel bir göstergedir. Zona nasıl önlenir? Zona aşı ile önlenebilir. iki bin altı yılında geliştirilen ve iki bin on beşten itibaren ülkemizde de kullanılmaya başlanan zona aşısı, hastalığın oluşma riskini büyük oranda azaltır. Bu aşı, genellikle altmış yaş ve üzerindeki bireylere önerilir. Zona hastalığının tedavisi. Zona tedavisi, semptomların hafifletilmesine yöneliktir. Antiviral ilaçlar, ağrı kesiciler ve B vitamini kompleksleri, tedavi sürecinin önemli parçalarıdır. Ayrıca, yara bakım kremleri ve istirahat de tedavinin bir parçasıdır. Zona hastalığının iyileşme süreci. Zona hastalığının iyileşme süreci genellikle iki hafta kadar sürer, ancak ağrılar aylarca devam edebilir.
Bu uzun süreli sinir ağrıları, postherpetik nevralji olarak adlandırılır ve yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Evde uygulanabilecek doğal yöntemler. Zona hastalığının semptomlarını hafifletmek için bazı doğal yöntemler de uygulanabilir. Soğuk kompres, ağrı ve kaşıntıyı hafifletmek için soğuk kompres uygulanabilir. Karbonat macunu, karbonatla su karıştırarak elde edilen macun, kaşıntı ve kızarıklığa iyi gelebilir. Ağrı kesici kremler, antiinflamatuar özelliklere sahip doğal içerikli kremler, zona semptomlarını rahatlatabilir. Zona ile ilgili komplikasyonlar. Zona hastalığı bazı komplikasyonlara yol açabilir. Bu komplikasyonlar arasında şunlar bulunur. Postherpetik nevralji, sinir ağrıları, özellikle yaşlı bireylerde uzun süre devam edebilir. Görme kaybı, zona, göz çevresine yayıldığında görme kaybına neden olabilir. Sinir ve cilt enfeksiyonları, zona, sinirleri ve cildi etkileyerek ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Sık sorulan sorular. Zona nasıl bulaşır? Zona, doğrudan bulaşıcı değildir. Ancak, zona hastalığına yakalanmış bir kişi, kabarcıklardan sıvı sızarsa su çiçeği geçirmemiş ya da aşılanmamış kişilere bulaştırabilir. Zona aşısı kimlere uygulanmaz? Bağışıklık sistemi baskılanmış bireylere, kemik iliği veya organ nakli olanlar, zona aşısı uygulanmaz. Zona tedavi edilmezse ne olur? Zona tedavi edilmezse komplikasyonlar ortaya çıkabilir, özellikle göz çevresindeki bölgelere yayıldığında görme kaybı gibi ciddi sağlık sorunları meydana gelebilir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.